Dünya Tiyatro Günü. Her yıl 27 Mart'ta DünyaTiyatrolarGünü kutlanır. Tiyatro, insanların sahnede hikayeler anlattığı, farklı karakterlere hayat verdiği eğlenceli bir sanat türüdür. Tiyatroda oynayan kişilere oyuncu denir. Tiyatro oyunlarında masallar, komik olaylar ve öğretici hikayeler canlandırılır. Müzikal, opera ve bale müzikli tiyatro türüdür. Dramatik tiyatro, çocuk tiyatrosu ve kukla tiyatrosu müziksiz tiyatro türüdür. Tiyatro oyunları özel salonlarda sahnelenir ve izleyiciler bilet alarak içeri girer. Oyun başlamadan önce herkes yerine oturur ve perde açıldığında sahnedeki oyuncular gösterilerine başlar. Oyuncular sahnede kostümler giyerek bize canlandırma yaparlar. Tiyatro sayesinde farklı duygular yaşarız. Bazen güler, bazen şaşırır, bazen de düşünürüz. Dünya Tiyatro Günü'nde tiyatro oyunları izleyebilir, arkadaşlarımızla kendi küçük oyunlarımızı sahneleyebiliriz. Tiyatro bizlere hem eğlence hem de öğrenme fırsatı sunar. Unutmayalım, tiyatro izlemek kadar kendi tiyatro oyununu oynamak da çok keyiflidir. Haydi perde açılsın, oyun başlasın.